Ah, nihayet yıllık Bojambo Festivali'ne gelebildik.
Bojambo ha. Bunda tanıdık gelen bir şeyler var. Sanki şey gibi.
Herkes buraya toplansın ve Bojambo suyundan bir bardak kapıp kaldırsın. İyi hasat, iyi bir kazanç ve iyi insanlarla geçen bir sezon daha sona erdi.
Ah, Bojambo suyu ha? Tam zamanında geldik galiba. Sonra buluşuruz çocuklar.
Bedava elma şekeri, kızarmış patates, sincap pastırması ve de peynir. Bu yer hiç de fena değilmiş.
Sahiden iyi vakit geçiriyorsun ben. Şikayet edersin sanıyordum.
Ne? Ne zaman şikayet ettim ki? Bana şikayet ettiğim bir zamanı söyle. Aha, sıkıcı. Aa, ne? Evet, benim de aklıma gelmedi. Her neyse, listemdeki maskotlardan biri olan Bojambo ile fotoğraf çekip yayınlamak için sabırsızlanıyorum.
Ha, Bojambo bir maskot değil ki. O da Forget'i kadar gerçek.
Öyle mi? Sihirli sisle her şeyi unutmana sebep olan Forget'i mi? Hı hı, bana da çok gerçekçi geldi Gwen.
Ah, her neyse. Bojambo gerçek. Sana her şeyi unutturan Forget'i de. Sincap pastırması ve peynir alacağım.
<laughs> Ne yapacağımı biliyorum. <laughs> Bojambo bu adakları toplamaya geldiği zaman bir fotoğrafını çekip Gwen'e bir insan olduğunu kanıtlayacağım. Şimdi tek yapmam gereken beklemek. Ha? Ne? Her şey nereye gitti? Bu kesinlikle bir insanın işi. Suçluyu kokusundan bulması için Red'i seçeceğim.
Pekala Bojambo. Red'in süper burnundan kaçabilirsin ama saklanamazsın. Ha, tombala. Ha, ha, ha. İşte. <laughs> Bu çok kolaydı. Belki fazla kolaydı. Sanki bu bir şeymiş gibi. Bir tuzak.
Ee, merhaba Bay Bojambo.
Ne haber şapşal? Neden hep benimle takılmaya çalışıyorsun ki?
Kevin, burada ne arıyorsun?
Tabii ki Bojambo'nun izini sürüyorum. Bu doğa ucubesini yakalayıp en yüksek teklife satacağım. Sonra zengin ve ünlü olacağım ve senden çok daha havalı. Ki bu zor değil.
Üzgünüm. Rezil telefon kılıfına bakmaktan dediklerini dinlemedim. Ama masum insanları incitmekle ilgili olduğunun farkındayım.
Pekala, yapalım o zaman. Ha! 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 Dur.
Oo, demek insan falan değilmiş.
Onu boş ver de. Bojambo Forget'in kendisi mi?
Oo, o zaman bu sesin anlamı da...
Ha?
Aa, aa.
Ha? Of, ah, başım. Ben neredeyim böyle? Kimim ben? Belki de telefonum hafızamı canlandırır. Ah, ne? Vay canına, harika bir telefonum var. Demek ki çok havalı biri olmalıyım. Arananlar yok mu? Pek de havalı değilmiş. Ya da yalnız takılan havalı bir tipim. Başka neye benziyorum?
Ah, tamam, sadece odaklan. Kim olduğumu bulmanın bir yolu olmalı. Bu bir şeyleri canlandırır. Oo, aslan gelesi. Ha? Biri mesaj atıyor. Vay canına, bu çok sade bir telefon kılıfı. Ben neredesin? Büyük babamın banjosunu alır mısın? Ben mi? Adım ben miymiş? Ve mesaj atan kişi de Gwen. İsimlerimiz uyumlu. Akraba olmalıyız. Bakalım yolda kendimle ilgili daha neler öğreneceğim. Aa, bir günlüğüm varmış.
İyi görünüyorsun Kevin. Tamam, bakalım daha neler var. Kötü çocuk tişörtümü tamam. Kötü çocuk kontrol listesi. Oo, demek kötü biriyim. Eğer gerçekten buysam kendime karşı dürüst olmalıyım sanırım.
İnsanlar banjoyu pek küçümserler ama ben bir kez elime aldım mı? <laughs> Sana bluegrass tarzı nasıl ağlatılır göstereceğim.
Bluegrass mı? <laughs> Neden bahsediyorsun büyük baba?
Gülümseyip hızlı tempoda çalmaktan. Banjomu elime alır almaz sana göstereceğim.
Buyur büyük baba. Al bakalım. Ee, işler nasıl gidiyor?
Burada ne arıyorsun?
Büyük babamın banjosunu getirdim. Bir kahramanım ve onlar iyi şeyler yapar. Günlüğüme göre Kevin diye biri hep ortaya çıkıp kötü şeyler yapıyormuş. Onu görürsem kesinlikle dur.